Bu akşam çok önemli bir toplantı var. Fed'in faiz toplantısı. Bu akşam Fed faiz kararını açıklayacak. Bakalım faiz kararında son görüşler neler olacak. Biz de bununla ilgili heyecanlı bir şekilde bekliyoruz. Fakat ben bununla ilgili bir tweet hazırlamıştım. Uzunca paylaşacaktım. Birazdan tweet atacaktım. Sonra dedim ki gerek yok. Bunu kısaca bir video haline getireyim. Çünkü uzunca bir mesajı okumak yerine benden dinlerseniz çok daha tatlı olacaktır. O yüzden konuyu hiç uzatmıyorum ve hızlıca Bitcoin üzerinde bu akşam neler olabilir, görüntü neleri gösteriyor? Son bir güncelleme analizi sizlerle paylaşıyorum. Sonuna kadar izleyin. İzledikten sonra videoyu beğenip altına yorum yapmayı da unutmayın. Yaklaşık bir saat önce tarım dışı istihdam verilerini aldık. Bu verilerle beraber Bitcoin hafiften toparladı. Çünkü tarım dışı istihdamda ciddi bir düşüş var. Bundan kaynaklı olarak fiyat yukarıya doğru topluyor. Veri Bitcoin tarafında olumlu karşılandı. Bitcoin tarafında teknik olarak bakmak istersek mevcutta bu 65.300 bölgelerine kadar yaptığı sarkmadan sonra yavaştan kendini toplamaya başlayınca yeniden son fiyat takılma bölgesi olan 66.500'lere yükseldi. Fakat bu bizim için yeterli değil. Aslında teyit 67.000 dolarda yatıyor. 67.000 doların üzerinde 4 saatlik kapanış yapabilen bir Bitcoin görebilirsek büyük ihtimal fiyatları yeniden 69.500'lere kadar toplarken izleyeceğiz. Bunun aslında kısa vadede bir retesti falan da olacak ama buraları şimdi karıştırmıyorum. Hele 67.000 üstünde bir 4 saatlik kapanış yapalım. Ondan sonrasına bakarız. Fakat 67.000 dolara kadar yükselen ya da 67.000 dolar üstünde 4 saatlikte iğneler bırakan fakat kapanış yapamayan bir Bitcoin izlersek açıkçası Bitcoin'de yeniden geri çekilme senaryolarıyla karşı karşıya olacağımızı düşünüyorum. Bu da bizi aşağıda ilk etapta yine sarı bölge 65.300'e, devamında onun altında 64.000 dolarlara kadar taşıyabilir. Bu da gayet normaldir. Orta ve uzun vadede bakacak olursak burada bir yükselen trend yapısında oluşabileceğini düşünüyorum. Bundan kaynaklı yapının ilk takılabileceği bölgenin 3 Ağustos 64.000 dolarlar civarında olduğunu düşünüyorum. Fiyat yukarı doğru toplar mı? Bence yukarıya doğru toplar. Son bir hareket gerçekleştirir ve 69.500 civarından belki daha da yukarıya gidip çok daha garip bir hareket sergileyerek 72.000 dolardan belki düşüş senaryoları gösterebilir. Şu anlık hedefimiz 69.500. Ben Bitcoin'in bu bölgelere kadar toparlayabileceğinden yanayım. Çünkü bu akşam Powell'ın yapacağı konuşmayla ilgili bazı tahminlerim var. Eğer tahmin ettiğim şekilde bir toplantı konuşması gerçekleştirirse Powell, o zaman fiyatların yükseldiğini görebiliriz. Bu tahminlerimi de videonun sonunda açıklıyor olacağım. Hemen konuyu hiç uzatmadan günlük yapıya da dönüyorum. Günlük görüntüye bakıldığı zaman açılan mum, yani 66.700 dolarda açılan, 750 dolarda açılan 30 Temmuz mumunun bugün kapanış itibariyle yutulması, aylık kapanışın bu şekilde yutulan bir mumla gelmesi günlükte benim için avantajlıdır. Bir dönüş senaryosu oluşturabilir. Fakat aylık kapanış da Bitcoin'in bugünkü hareketleri içerisinde olduğu için Bitcoin aylık olarak da incelememiz gerekir. Şimdi görüntüyü aylıkta analiz etmemiz gerektiğinde burada tamamıyla mum kapanışlarına odaklanacağım ve benim şu anda dikkate alacağım tek şey Bitcoin'in bugün kapanışını günlükte, yani otomatikman de aylıkta yaparken 67.700 doların üzerinde gerçekleştirip gerçekleştiremeyeceği. Eğer 67.700 68.000 doların üzerinde bir aylık kapanış görebilirsek bu son aylık kapanışın yutulduğunu gösterir bizlere. Tabii yükseliş için yeterli bir ibare midir? Hayır değildir ama avantajlı bir görüntüdür. Yükselişi tetikleyebilir. Devamında oluşabilecek hareketler Bitcoin yukarı doğru toparlamasıdır. Lakin ekranda baktığımız grafiğin aylık grafik olduğunu unutmayın. Yani önümüzdeki ay, örnek veriyorum, şuradaki iğnelerden herhangi birine benzer bir iğne atmak istese 62 bin, 60 bin dolara kadar düşen bir Bitcoin izlememiz mümkün. O yüzden lütfen ama lütfen aylık kapanış 68 bin doların üstüne geldi diye ne var ne yok mala dalma gibi hareketler sergilemeyiniz. Bunlar yanlış olacaktır. Dikkatli olmanızı öneririm. Diyelim. Teknik tarafla ilgili tabii yapılacak daha fazla yorum var. Fakat bunları da akşam canlı yayına bırakalım ve geçelim likidasyon tarafına. Son bir haftalık fiyat hareketlerine baktığımız zaman mevcut likidasyonlarda long likidasyonun oluştuğu alan 63.500'lerde. Yani fiyatın 63.500 bölgelerine kadar ulaşması son bir hafta içerisinde gerçekleşen işlemlerin likidasyon, long likidasyon bölgesinin ziyaret edilmesi anlamına gelecek. Fakat asıl yoğun likidasyon verisi yukarıda short likiditesi için yatıyor 70.400'de. Eğer Bitcoin fiyatı 70.400 doları görürse yaklaşık 600 milyon dolarlık short işlem likidasyona uğrayacak sadece Binance borsası üzerinde ki diğer borsalardaki verileri de hesaba kattığımız zaman bu veri daha da katlanarak artacak. Bundan kaynaklı fiyatın 70.500 dolara kadar ulaşması market maker'ın işine gelecektir. Bakalım o tarafı tercih edecekler mi etmeyecekler mi? Bunu da ilerleyen günler ve saatlerde göreceğiz. Trump'ın konuşmasından sonra pazartesi itibariyle yoğun şekilde işlemlere giren, piyasada yükselişlerin geleceğini düşünen veya işte piyasadaki hareketlerden kaynaklı short'tan kazanabileceğini düşünen birçok yatırımcı işlem açmıştı. Biz buradaki iğneden tam olarak bunu gördük. Bu açılan işlemler neredeyse son 2-3 aylık, 4 aylık verinin üstünde bir veriydi. Sonrasında oluşan durumlar ise 70 bin dolardan hızlıca düşen Bitcoin'i görünce birçok işlem tekrar kapatıldı. Bundan kaynaklı ben piyasada işlem tarafında biraz önümüzün açık olduğunu, eğer fiyat şimdi yukarı doğru yükselmek istiyorsa şuradaki adamların %70'inin silkelendiğini söyleyebilirim. Bu bizim için avantajlı bir durumdur. Fiyatın tekrar yukarıya gidebilmesi için önünün açık olduğunu gösterir diyorum. Ve spot alım satımları kontrol etmek istersek orada durum biraz daha farklı. Burada Coinbase 5 dakikalık grafikte biraz alımlarla ilerlemiş. 15 dakikalık yapıyı geçiyorum. Direkt saatliğe bakacağım. Borsalar tarafında Binance borsasında çok az alım gelse de Coinbase tarafı biraz daha cüretkar hareketler sergiliyor. Bu da piyasaya bakış açılarının, Amerika'daki yatırımcıların piyasaya bakış açılarının biraz daha ılımlı olduğunu gösterebilir. Akşamleyin Powell'ın konuşmasından sonra Bitcoin yükselişi veya işte risk ürünlerinde fiyat toparlaması gibi düşünceler, beklentiler olabilir. Bu yüzden de satış ve alışlar noktasında alımlar daha güçlü gelmiş olabilir. Şimdi Powell'ın konuşmasıyla ilgili tahminlerimi tabii ki ben de ileteceğim. Fakat ilk önce toplantı sonucu ne olacak bunu görelim. Arkadaşlar bu akşam Fed faiz toplantısından sabit karar açıklaması da çıkacak. Bunu nasıl bu kadar net söyleyebiliyorsun derseniz de %97'lik bir oranda bir beklentisi zaten mevcut ve geçmişte bu tablonun dışında bir beklenti hareketiyle karşılaşmadık. Şimdi sabit faiz kararı alınacak ama bizim için kritik nokta burada değil. Bizim için kritik nokta Powell'ın saat 21.30'da yapacağı konuşmada. Toplantı sonrası yapacağı bu konuşma içerisinde kullanacağı cümleler, kelimeler çok önemli. Eğer ki toplantı esnasında bir sonraki faiz toplantısıyla ilgili faiz indiriminin yeşil ışığını yakarsa, konuşma genel itibariyle güvercin tavırda, olumlu tavırda geçerse bir problem yok. Bitcoin fiyatını toplayacak, kendini 70 bin dolara kadar atacaktır büyük ihtimal. Fakat Powell'ın yapacağı konuşma olumlu bir konuşma olmazsa, Olumsuz bir şekilde şahin bakışla konuşma yaparsa işte o zaman işler değişecek. O zaman Ağustos ayı itibariyle düşen bir Bitcoin'le karşılaşmamız gayet de normal. Peki senin tahminin nedir? Benim tahminim nedir arkadaşlar? Ben Powell'ın bütün topu verilere atacağını düşünüyorum ve yapacağın konuşmanın içerisinde vereceği mesajların şunlar olduğunu düşünüyorum. %2 enflasyon hedefine ulaşılmadan faiz indirmek istediklerini söyleyecekler. Bu olumlu karşılanacak Bitcoin tarafında yükselişle. Fakat bunun hepsinin verilere bağlı olduğunu, önümüzdeki son verileri kontrol etmek istediğini ve bir sonraki toplantıda bununla ilgili adım atmak istediklerini söyleyecekler. Yani Eylül'de evet bir faiz indirmek istiyoruz. Ama bu Ağustos ve Eylül ayları içerisinde gelecek verilere bağlı diyecekler. Otomatikman biz bütün verilerle piyasanın sürekli olarak volatil bir şekilde hareket ettiğini göreceğiz Ağustos ve Eylül ayında. Fakat ilk etapta bunu söylediği için de piyasa olumlu fiyatlanacak ve yukarıda büyük ihtimal 70 bin dolarları göreceğiz düşüncesindeyim. Bunun dışında olumsuz bir konuşma gelirse tabii ki ben tahminimde yanılmış olacağım. Fakat büyük ihtimal böyle konuşacak. Bu da benim kişisel beklentim. Artık tecrübeme dayalı bir şekilde yaptığım bir tahmin bu. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi de içermemektedir. Detayları analiz etmek için mümkün mertebe Bitcoin fiyatı üzerinde oluşabilecek hareketleri kontrol edebilmek için akşamleyin saat 21.00'da canlı yayında olacağız. Canlı yayına sizler de geç kalmayın. Yayın esnasında mümkün mertebe Powell'ın konuşması, Fed faiz kararı ve diğer detaylı durumlarla ilgili konuşmalarımızı, analizlerimizi yapacağız. Sizlerin sorularını cevaplamaya çalışacağım diyorum ve videoyu burada bitiriyorum. Daha da uzatmayayım. Kendinize çok iyi bakın. Akşam görüşürüz.